Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Umarım iyisinizdir. 25.19 yama notlarının analizine hoş geldiniz. Genel olarak çok dolu bir yama diyemem. Çok fazla şampiyon gözüküyor ama çok boş nerfler de var. Çok gereksiz bufflar da var. Hepsine birlikte değineceğiz. Eşyalar yönünden yani çok büyük bir yama değil. Detayları yine dediğim gibi indiğimizde zaten bakacağız. Dünya şampiyonası yamasına zaten yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bu arada videoyu beğenip yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bir de koçluk almak istiyorsanız ve oyunla alakalı bir sorunuz varsa bana Instagram'dan DM yoluyla ulaşabilirsiniz efendim. Başlayalım. Şampiyonlar Ahri. Ruh saldırısı yani ultisi. Hasar her kademede 15 artmış. Ya ben artık her seferinde aynı şeyi söylemeyeceğim arkadaşlar. Bir şampiyonun genel olarak metada bir yer edinebilmesi için, daha güçlü olabilmesi için ultisine gidip sadece 15 hasar eklemezsiniz. Bakın şuradaki yazıyı hızlıca okuyalım. Ahri şu an istatistiksel olarak epey zayıf. Çatışmalarda ulti kullanımlarını sıfırlamak için rakiplere doğru atılıp canı... Ya bu da yazının geri kalanını okumamıza gerek yok. Ulti, Ahri her zaman içeri girerken zaten risk alan bir şampiyon. Ne olur mesela? Hayatın öpücüğü tutturduğunu daha ödüllendirici bir buff getirebilirsin. Ya da Q'sunun hasarını bir tık bufflayabilirsin ki şampiyon minyon dalgalarını itip sağa sola daha kolay roam gidebilirsin. Ufak ufak bufflarla Ahri'yi meta'ya sokabilirsin ama ultisine 15 rakam verdiğin zaman bir şey değişmiyor. Boş nerf. Ahri'yi şu an illa oynamanıza gerek yok. Zaten gayet zayıf durumda bu arada. Brand. Brand özellikle altın kazancının önemli olduğu rollerde biraz zayıf. Yani koridordan bahsediyor. Rakibini ortadan kaldırarak iyi başladığı oyunlarda performansını koruyabilmesi için ateşini körüklüyor. Canavar hasar çarpanı jungle'da abi gidip arttırmışlar. Artık ormanı bir tık daha hızlı dönecek. W'sunun hasarını rakamsal olarak aynı ama yüzdelik hasar olarak bu arada arttırmışlar. Ve ultisinin hasarını %5 eklemişler. Şimdi bunlar direkt Brand dengesi yapmayacak ama birinci olay şu. Brand zaten ormanda şu an iyi bir durumda. Dönme hızı olarak da zaten iyi bir durumda. Birkaç yama önce de buff almıştı. Yani böyle bir buff'a gerek yoktu. Böyle ufak ufak buff'lar birikirse bence Brand daha dengesi olabilir. Direkt nerf atmak zorunda kalacaktır. Hiç ellemeseler daha iyiydi. Şu an gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Brand Jungle'da bence S tier'de 100-100 bol bol oynayın. Bu gelen iki buff çok büyük değil ama şu minnak bir orman canavar hasar çarpanı pasif için ama çok önemli. Pasifi zaten ormanın dönmesini sağlayan temel yeteneklerinden bir tanesi. Brand Jungle bu yamada çok çok daha güçlü arkadaşlar. %100 oynayın. Caitlyn taban saldırı gücü 2 artmış. Şimdi bu taban saldırı gücü artışları AD tabii ki de etkiliyor ama acı gerçeği söyleyeyim. Caitlyn'in daha büyük buff'lara da ihtiyacı var. Nedir mesela? Kapan tutturduğunu bu arada daha tatmin edici hasar gibi ya da pasifin hasarını artırmaları gibi ya da Q'sunun en azından minyon dalgalarını itmesini biraz daha sağlaması gibi. Bu iki saldırı gücü güzel ama Caitlyn'in hala saydığım o 3 şeyden bir tanesine %100 buff'a ihtiyacı var. Yeterli değil. Corki çok fazla oynanmaya başladığını düşündüğü için özellikle pro maçlarda Riot Q'sunu nerflemiş. Şimdi bu Q nerf'i tabii ki de minyon dalgası itmesinin takaslarını çok fazla etkiliyor. Çünkü çok temel bir yeteneği birçok yönden saydığım yönlerden özellikle ama Corki'ye karşı şu an zaten bot lane'de veya mid'de iyi pickler var. Mesela Corki aldığın zaman bot lane'in karşısına Ziggs alabilirsin. Mid'de de karşısına Ziggs alabilirsin. Yani problem değil. Corki zaten şu an genellikle kör seçilen bir şampiyon değil. Corki counter seçim olarak alınabiliyor. Nedir işte? Mesela karşıda Galio mu var? Gidip Corki alabilirsin. Ya da bot lane'i flex tutabiliyorsun. Yani esnek seçim olarak pro maçlar için konuşuyorum. Solo queue'da tabii ki duonuzda mid AD duoyorsanız ve ikiniz de Corki oynuyorsanız bu tarz şeyleri yapabilirsiniz. Ama nerf almasını gerektirecek kadar bence yani önemli bir şey değil ve bu Q nerf'ü tabii ki de bence acıyı verici bir nerf. Ama yani Riot burada biraz yanılıyor. Yani o kadar şey böyle dünyanın en güçlü şampiyonlarından bir tanesi değil. Dediğim gibi counter seçim gereksiz nerf bu arada. Diana pasifinin canavarlıya yönelik hasar çarpanı 2,6'dan 3'e çıkmış. Şimdi ben şunu anlamıyorum. Diana zaten ormana iyi dönüyordu. Diana'nın zaten solo queue'daki durumu iyi. Genel olarak hasarı iyi, build'leri, eşyaları iyi. Neden mesela şampiyonu böyle bilmiyorum bir şey getiriyorlar. Hiçbir şey anlamadım. Yani diğer yetenek gücü orman şampiyonuna bakıldığında daha yavaş döndüğünü mü düşünüyorlar? O kadar yavaş dönmüyor. Tabii ki de bazı şampiyonun arkasında kalabilir. Yani Diana zaten çok güçlü. Bununla birlikte daha da hızlanacak ormanda. Yani böyle oyunun en hızlı ormancısı tabii ki de olmayacak arkadaşlar. Buradaki rakama baz alarak söylüyorum. Ama şu an diğer yetenek gücü şampiyonlarıyla karşılaştırıldığında onlara bir tık daha yaklaştı. O yüzden Diana Jungle'ı bol bol oynayın, oynattırın, duymayanlara söyleyin. Draven W'sunun saldırı hızı her kademede %10-10 artmış. Okey. Ultisinin hasarı da rakamsal olarak her kademede 25 artmış. Şimdi bunlar kötü bufflar değil ama şimdi W'suna gelen buff karşıdaki rakip bot lane'e 2 vs 2 yanındaki support'la bir ölümcül bir savaşa girdin. W'nun saldırı hızıyla fazladan ortadak vuruyorsun. Tamam da Draven'ın ana hasar kaynağı W'den gelen saldırı hızı değil ki Q'su. Ultisine gelen buff'ta işte belki bir adam 10-20 cana kaçacaksak ancak o tarz spesifik durumlar için iyi. Tamam ultili kestin işte altın yük pasif ödülünü falan aldın ama bu çok milyonda bir olabilecek ihtimaller. Yani Draven zaten bence şu an güçlü. Belki Riot çok fazla buff'lı dengesi yapmak istemiyordur. Şuradaki yazıya da baktığımızda Draven profesyonel sadece hiç görünmüyor. Bunun sebebi Draven zayıf olması değil ki. Bunun sebebi pro oyuncuların Draven'a yaklaşmaması. Ama şöyle ilginç bir durum da var. Şu an zaten Draven'ın metada olmama sebebini açıklayayım. Arkadaşlar Draven AD carry counter bir şampiyondur. Yani çoğu AD carry counter'lar. 1'e 1'i 2 vs 2'si çok güçlüdür Draven. Koridor kabadayısıdır. Kalista gibi. O açıdan AD carry'ler şu an çok güçlü olmadığı için ve bot lane'de Ziggs gibi şampiyonlar metada olduğu için Draven'a çok ihtiyaç olmuyor. Yani illa gidip buff atmanıza gerek yok. AD carry güçlendirilin. Zaten Draven oynayan pro oyuncular ortaya çıkar. Yani bir sürü Draven oynayan oyuncu var. Türkiye'de Holfinx var. Çin'de JackeyLove var. Avrupa'da da bir sürü oyuncu var. Draven oynayan oyuncu var. AD carry metası geri dönsün, bakın oynayan çıkar, merak etmeyin. Jax. Şimdi bu tarz uzun yazıları okumamdan sıkıldığınızı biliyorum. Hızlıca okuyacağım çünkü burası önemli. Jax'ın bu sene dünya şampiyonasında metayı şekillendiren bir üst koridor şampiyonu olmasını istiyoruz ama aynı zamanda normal düzeyde zaten güçlü olduğunu kabul ediyoruz. Bu yüzden güçlü olduğu anın daha ağırlıklı olmasını sağlıyoruz. Çünkü becerikli oyuncular ve koordinasyon yüksek takımlar böyle bir durumdan kolaylıkla faydalanabiliyor. Tabancanın 665'ten 650'ye düşmüş. Silah ustasının başlangıçta kazandırdığı zırh da rakamsal olarak artmış. Kazandığı büyü direnci hala kazandığı zırhın 160'ı kadarmış. İsabet ettiği ilk ilave şampiyon başına kazandığı direnç miktarı değişmemiş. Şimdi bu buff şöyle açıklayayım bu arada. Şimdi bu dünya sonu olabilecek bir şey değil. Yani bir level'da ölümcül savaşlara girdiğiniz durumlarda bir tık 15 tane tabii ki etkiler ya da işte karşıdaki bir eşleşmede bir level'da kim daha iyi oynarsa takası push'u alıyor. Skill matchup dediğimiz matchup'lar var arkadaşlar. Bir level'dan itibaren matchup'ı kim daha iyi oynarsa minyon dalgasını ittirme avantajını elde ediyor ve kontrolü ele geçiriyor. İşte oralarda bir can bile önemlidir ama bu bütün matchup'lar için geçerli değil. O açıdan bu 15 can tabii ki bazı matchup'ları etkiliyor ama hepsini değil. Ultisindeki buff'a dönecek olursak bu arada bu değerli bir buff ama direkt Jax'ı böyle hani top lane en güçlüsü yapacak bir buff değil. Bence güzel bir buff, az değil. Kesinlikle az değil. Birebir savaşlar için falan. Kesinlikle az değil. Veya takım savaşları için az değil. Ama ben bir Jax Otep ile konuşmuştum. Jax zaten artık o nerf'i yeli galiba 2 yıl falan olacak. Jax yaklaşık 2 yıl önce falan bir nerf aldı. E'sinin bekleme süresi nerf yedi. W'si ile alakalı değişiklikler oldu. Bu buff'ları alırsa ancak şampiyon biraz daha kendine gelir. Yani siz dünya şampiyonasında meta şekillendirecek bir top lane istiyorsanız bu buff'ları ufaktan geçirmek zorundasınız. Yani solo queue'da şu an bu buff'la birlikte daha sık Jax oynayın ama Jax'ın hala sıkıntısı E'sinin bekleme süresindeki sıkıntılar, W'sundaki hasarındaki sıkıntılar aklınızdan çıkarmayın. Ya da işte yetenek gücü oranının tekrar biraz daha normale dönmesi gibi bu arada. Jinx. Jinx de profesyonel maçlarda pek göremediğimiz şampiyonlardan biri. Erken safhalarda gücünü getirdiğimiz şeyinden sahneye çıkacağını umuyoruz. Şimdi ilave menzil, şu 20 menzil arkadaşlar aslında büyük bir şey. Çünkü menzilli şampiyonlar arasında bir piksel, hadi piksel diyeyim. <laughs> Oyun içindeki terimleri çok kullanmadan, kafa karıştırmadan. Hani ufacık bir piksel, birkaç piksel menzil bile işte gir çık gir çık. Uzaktan böyle karşıdaki kere belki geri çıktı, siz ileri girdiniz. İşte onun menziline, o ileri geri klikler. Her şeyi etkiliyor bu arada. İşte mikro pozisyon alma takasları bu arada. Jinx zaten menzilli bir şampiyon, Q'sunu açınca bir de böyle ekstra 20 menzil verdiğiniz zaman onun için harika oluyor. Şimdi bu buff'la birlikte Jinx direkt en güçlü etkili mi? Hayır. Ama karşısında ondan daha menzilli şampiyonlara karşı biraz daha rahat, mesela işte belli bir oranda belki Ziggs bot lane gibi falan.
Bir de menziliyle ezdiği şampiyonları artık bir tık daha kanser edecek. İşte nedir? Belki Kai'Sa'dır işte. O an meta'ya belki ne oynanacak? Belki Vayne'dir işte. Solo queue'da diyorum bu arada. Yani bence biz Jinx'i solo queue'da bir tık daha fazla görebiliriz. Ace'in hasarı da artmış ama bu inanılmaz bir şey değil, önemli bir şey değil. Jinx'i bence daha sık oynayabilirsiniz ama hasarı genel olarak hala aynı. Hasar da kötü değil. Ama dediğim gibi direkt onu en yukarı tırmandıracak bir durumu da yok. LeBlanc W'sunun hasar rakamsal olarak aynı ama %10 artış sağlamış. Burada da ultisini de bu kaç hasarda işte W taklit ettiğiniz ultinin hasarına da bu arada rakamsal olarak burada aynı ama işte %10 buff gelmiş. Yani bu buff güzel. LeBlanc zaten birkaç yama önce de ultisinin cooldown'u biraz azalmıştı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu buff'larla birlikte LeBlanc bence durumu bir tık daha iyi olacak. Solo queue'da zaten durumu iyi. Sık sık oynayabilirsiniz. Ama direkt böyle muhteşem bir büyük buff değil bu arada. Lee Sin zırh büyüme oranı 4,9'dan 4,5'e düşmüş. Bu ne etkiliyor? İşte karşıdaki adam diyelim ki bir saldırı gücü ormancısı sizin ormanınıza direkt erken level'larda girdi. Ölümcül bir savaşa girdiniz. Bu birebirinizi etkiler. Ya da Yampir'de karşı jungle saldırı gücü şampiyonu kafa kafaya girdiniz. O tarz savaşları etkiler ama dünyanın sonu değil. Doğru rota yaparak hala bu savaşlardan kaçınabilirsiniz. O eşleşmeyi kaybediyorsunuz jungle'da. Biraz sinirli konuşuyorum çünkü asıl olaya geleceğiz. Q'sunun hasarını her kademede bak 55-60 işte. 80 böyle 15 böyle biraz bayağı bir arttırmış işte, tamam işte 35 falan tamam da abi <laughs> oyun sonunda tamam işte 25 artmış burada, pardon yanlış söyledim işte. Burada da 35 değil 25 artmış. Çok da önemli değil tamam. Abi ilave saldırı gücünü %55'ten %95'e düşürmüşler. Yani %60 azalmış. İlave saldırı gücü nedir arkadaşlar? Çok basit söyleyeyim. İlave saldırı gücü sizin şampiyonunuzun taban saldırı gücü değil. Yani şampiyon level atladıkça Lee Sin'in kazandığı saldırı gücü değil. Dışarıdan aldığın rün eşyayı etkiliyor. Yani adam burada kaşıkla veriyor, kepçeyle alıyor. Yani bak matematik bilen kimse, bak gerçekten matematik bilen kimse arkadaşlar bunun buff olduğunu söyleyemez. Dünyanın en enayi buff'ı. En büyük enayi buff'ı bu arada. Ya mesela düşüreceksen %40'a %30'a düşür. Kanka ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun? Bir de yazdığı şeye bak. Lee Sin neredeyse bütün beceri düzeylerince oldukça iyi bir ormancı ama profesyonel düzeyde güç garip bir şekilde tercih edilmiyor. Allah Allah, acaba neden? Acaba neden Riot? Bilemedim. Acaba neden? Bu arada Lee Sin bütün beceri düzeylerinin iyi bir şampiyon değil. Ben de önceden öyle zannediyordum. Bir sürü oyuncuya sordum. Feedback aldım. Lee Sin herkes bok gibi olduğunu düşünüyor. Yani anlayamıyorum bak, bazı buff'lar ve nerf'ler win rate'e bakarak yapılır. Ama bazı win rate ile alakalı şeyler fake'tir. Lee Sin eşyaları şu an kötü bir durumda değil. İşte karabaltası, kararma alınıyor yine oyunda. Ama şu an çoğu mesela ormancı Lee Sin'den daha hızlı orman dönüyor.
Birebir savaşta genel olarak daha güçlü. Yetenek gücü ormancının çoğu zaten Lee Sin yer. Meta'da olan saldırı gücü şampiyonu işte Trundle hala metada. Bir ton jungle alabilirsin Lee Sin'in karşısına. Yani şu an Lee Sin'e ihtiyaç bile yok metada. Yani Lee Sin iyi olduğunu gerçekten win rate %1'de %52 işte oyuncuların çoğunu, yani bu mantık bilmiyorum abi. Hangi istatistiğe bakıyorsan Riot onu ye. Kıvırıp kırıp ye kanka. Yani bu buff'ı atan adam bilmiyorum artık. Riot Freak diye bir adam var ismi. Gerçek ismini unuttum. O mu atıyor buff'ı bilmiyorum. Kıvırıp kırıp yiyin bu arada. Gerçekten arkadaşlar Lee Sin o kadar düşündüğünüz kadar büyük bir buff almadı. Fake. Oynamayın. Lee Sin oynamayın. Dünyanın en bok jungle yaptılar daha da. Q'su Nasa'nın ağzına sıçtılar. Eşya aldıkça sıçtılar şampiyonun ağzına. Oynama abi. Boş ver. Mel. Mel matematiksel olarak çok zayıf. Yasaklama oranı fazla olsa da bu büyücümüzün kendisini oynayan oyuncular için güçsüz olması gerektiği anlamına gelmiyor. Performansının daha düşük olduğu yüksek MMR düzeylerindeki performansı iyileştirmek için hasarın yüksek beceri gerektiren kısmını artırıyoruz. İşte pasifi ne biliyor musunuz? İşte yetenek tutturdukça pasif birikiyor ya. Yani yetenek tutturmanız lazım bunun çalışması için. İşte Riot o yüzden diyor ki sen eğer yetenek tutturuyorsan ben tutturduğun yeteneği ödüllendirmek için senin pasifini güçlendirelim diyor. Yetenek başına saldırı halinde ilave hasar seviyeye bağlı olarak 24.99 olmuş. Bir de %9 artmış, yani %6. İnanılmaz buff bu arada. Saldırı halinde izleme azami ilave hasar da rakamsal olarak %27'ye kadar çıkıyor. Arkadaşlar Mel şu an resmi olarak meta'ya döndü bu arada. Ama şöyle. Mel'i çok iyi bilmiyorsan bu buff'ı hissedemezsin. Şimdi yetenek atışı %100 her yetenek atışı tutulmasından bahsetmiyorum ama Mel'i oynamayı bilen, yetenek atışını adam akıllı tutmaya çalışan, ne zaman hangi skill'i kullanılacağını bilen bir adam bu buff'ı kullanır. Ama Mel'e yeni başlıyorsan bunu hissetmen bir tık zor. Yani şu an Mel eskisinden çok çok daha güçlü. Bol bol oynayın bu arada. Lilia ilave hasar rakamsal olarak her kademede 50 artmış. Yetenek gücü oranında %5 artmış. %40'dan %45'e çıkmış işte. Bekleme süresi de her kademede 10 saniye azalmış. Şimdi bu buff güzel. Hoş, 50 demiş falan <laughs> diyor. Bakıyorsun ama olay şu. Çoğu yetenek gücü şampiyonu şu an Lilia'dan ormanı daha iyi dönüyor. Bak sayayım. Zyra'nın bence durumu daha iyi. Brand'in durumu daha iyi. Morgana'nın da durumu daha iyi. Morgana şu an metada harika durumda. Ve Lilia gördüğün an zaten karşısına Morgana'yı çekebilirsin. Yani bu ufak buff'ı zaten diğer yetenek gücü ormancıların bence durumunu görüp de attılar. Ama bu buff'lara rağmen şu an Lilia'ya ihtiyaç yok. Arkadaşlar Lilia oynamayın. Bir ton durumu çok daha az önce saydıklarım yetenek gücü şampiyonu var. Zyra, Brand, Morgana gidip Nidalee işte onları oynayın. Bu şampiyonu şu an oynamamıza hiç gerek yok. Pantheon. Q Meteor mızrağı canavar hasar çarpımı 0,9'dan 0,75'e düşmüş. W'sunda minyonlara ve canavarlara yönelik hasar sınırı da 200'den 120'ye düşmüş. Yani abi şöyle söyleyeyim. Pantheon ormanı şu an çok yavaş dönüyor. Birkaç yama önce de en son yama mıydı? Bir önceki yamada da zaten nerf almıştı orman dönmesi. Yani şampiyon hasarı değişmedi arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Pantheon hasarı hala aynı. Riot zaten şunu istiyor.
Pantheon'un hasar yönünden ben nerf yemesini istemiyorum diyor. Ama ormanın çok hızlı döndüğü zaman ve gank atmak konusu iyi olan bir şampiyon olduğu zaman daha dengesiz oluyor diyor. Diyor ki sen gank atan bir şampiyonsan hasarın aynı kalsın ama ormanı daha yavaş döneceksin. Bu sefer daha geç gank atacaksın. Daha geç alt level olacaksın. Çünkü orman kampınız daha yavaş döndüğünüz zaman alt level'ın sonuçta yavaşlıyor. O yüzden şu an şunu söyleyeyim. Pantheon support falan oynuyorsanız bırakmanıza gerek yok. Ya da top lane oynuyorsanız değiştirmenize gerek yok. Ama Pantheon jungle oyuncularına sesleniyorum. Solo queue'da oynayın ama pro oyuncu bilmiyorum, videoyu izleyen birisi var mı ya da pro maçları takip ediyorsanız bence artık Pantheon alınması çok zor. Çünkü jungle'da bir şampiyonun kendi hasarı düşmese bile ormanı çok yavaş dönüyorsa tercih edilmesi çok zor arkadaşlar. Çünkü ormanda tempo şöyledir. Özellikle ilk oyun başında temizlediğiniz ormanda. Karşı jungle şampiyonu sizden ne kadar hızlıysa sizden daha hızlı gank atar, sizden daha hızlı yampıya çıkar, sizden daha hızlı haritada çoğu şeyi yapabilir. O yüzden bence şu an Pantheon bir pro maçta seçilsin. Karşısına 115 tane ormanı hızlı dönen bir şampiyon geldiğinde sıçar. Benim tavsiyem bence Pantheon şu an oynanabilecek durumda değil orman clear açısından. Yine iyi kötü dönüyordur ama bayağı yavaşladı bu arada. Çünkü arka arkaya iki tane böyle nerf aldı. Bu rakamlarda dünya sonu olabilecek bir şey değil diyeyim hadi bu ama bu çok ağır bu arada. W'su her saniye kullandığınız bir yetenek değil ama orman clear'de en azından yardım ediyor. Özellikle işte böyle bir pasif birikmişse böyle pat pat diye vuruyorsun. O yüzden Pantheon şu an pro maçlarda görme ihtimalimiz çok zor. Ama solo queue'da oynayabilirsiniz yine jungle'da. Poppy. Q sarsan çekiç minyonlara ve canavarlara yönelik azami can sınırı bayağı bir düşmüş. 75 ile başlıyormuş. 50'ye kadar düşmüş arkadaşlar. Bu Poppy şu an ormanı çok yavaş dönüyor demek ve zaten Poppy'nin olayı gank atması. Gank atan bir şampiyon ormana çok yavaş döndüğü zaman gankleri de çok gecikiyor. Ultisi de yoğunlaşma esnasında ya da kesilen yeteneği bekleme süresi 15-30 tam bu kadar yani şey değil, sıkıntı değil. Asıl olaya döndük bu arada. Şimdi Poppy zaten jungle'da direkt kör seçebileceğiniz bir şampiyon değil. Karşı işte atlayan zıplayan bir komp varsa direkt rahatça bir şekilde çekebiliyorsun. Hasar da çok iyi. Bayağı bir yama önce işte böyle saldırı gücüyle alakalı buff'la da almıştı Poppy, işte yarık köküsü falan da kasabiliyorsun bu arada. Gözümü kapattım hatırlamak için. Yarık köküsü Poppy bülteni ben bayağıdır görüyorum. Şimdi Poppy'yi jungle'da bu nerf'ten sonra bırakmamız lazım ama hayır. Solo queue'da kesinlikle Poppy jungle bırakmayın işte. Karşı Lee Sin varsa, Xin Zhao varsa, Wukong varsa gene alın. Ama pro maç için söyleyeceğim. Şu an Pantheon'a yaptığım konuşmanın en uzun benzer versiyonu yapmayacağım. Kısaca söylüyorum. Şu an metada ormanın çok hızlı dönen şampiyonlar var arkadaşlar. Ve bu nerf'le birlikte Poppy Jungle'ın şu an pro maçlarda seçilmesi biraz zor. Ama yine biz karşıda işte Xin Zhao görürüz, Wukong görürüz, Lee Sin veya bir şeyler atlayan zıplayan ve karşılarınızda 3-4 tane şampiyon böyleyse Poppy Support %100 göreceğiz. Poppy Jungle yine görme ihtimalimiz var. Ama genel olarak çok tatmin edici bir yerde değil şu an orman dönme hızı. O açıdan solo queue'da oynayın ama pro maçlar dediğim gibi yani görmemiz çok zor. Seraphine bu yamadaki en değişik ve güçlü bufflardan alan şampiyonlardan bir tanesi. Mana büyüme oranı 25'ten 40'a çıkmış. Can büyüme oranı 90'dan 95'e.
Q yüksek perde düşük cana karşı artık hasar artık canavarları da etkiliyor. Okey. Bak bu asıl buff en önemlisi. İyileştirmesi çemberdeki hedef başına %3, 3.5, 4, 4.5, 5 diye gidiyormuş. Çemberdeki hedefleri <laughs> bırak bakmaksızın %8'e çıkmış. Yani %5 büyük arkadaşlar. Şimdi bu Seraphine direkt en güçlü peel, yani işte Lulu Janna gibi işlevsel supportların en yukarısını çıkartırım. Hayır. Ama işte bir dinçleştirici ay taşı aldığınız zaman şu an Seraphine hayvan gibi buff veriyor. Bence Seraphine support şu an her zamankinden daha değerli. Özellikle iyileştirmesinden dolayı belki ilk W fullediğimiz, belki 2-3 Q sonra W fullediğimiz bol bol Seraphine'le görebiliriz. Bence şu an solo queue'da bol bol Seraphine oynayabilirsiniz. Belki pro maçlarda da görebiliriz dediğim gibi. Ama şu an tam kıvamında, yani Lulu Janna'nın tam kıvamına gelmiş durumda iyileştirme açısından. Bu buff'ı da büyük ihtimalle geri alırlar. Çabucak oynayın bu arada. Sivir. Sivir normal beceri düzeylerinde biraz fazla güçlü. Profesyonel düzeyleri ise kasıp kavuruyor. Oyunu makul sayıda... Abi şimdi şöyle bir şey söyleyeyim yani. Bu uzun yazı tamamını okumayacağım. Sivir bence şu an belli bir oranda güçlü bir durumda. Ben zayıf olduğunu düşünmüyorum. Belli komplara karşı işte karşı takım çok yakıncıysa, işte karşıda çok fazla dürten şampiyon varsa ultinizi yine takımınızı skill shot yemenizi falan önlüyorsunuz. Bu bir anlatım biraz karışık geldiyse şöyle söyleyeyim. Diyelim ki rakip takımını bu arada hızlıca anlatayım hemen. Rakip takımda diyelim ki işte Xerath var veya bir dakika, Xerath'ı bulalım. Aa, Xerath burada gözükmüyordur. Diyelim ki işte rakip takımda Xerath var. Şampiyon şu an bug'a girdi. Niye öyle oldu bilmiyorum. Xerath var. Ondan sonra bu burada da gözükmüyor. Ziggs bot lane var, tamam mı? Böyle şampiyonlar var işte diyelim ki. İkisi aynı komplo olmaz da ben misal veriyorum işte. Karşıdaki jungle şey, yetenek atışı bir şey olsun dedi bir şey olsun. Full AP oldu. Takılmayın yani bunlara. Bu şampiyona bazılarını yok edeyim. İşte birden fazla yetenek atışı komplar varsa pro maç için solo queue için de söylüyorum. Sivir birçok yönden işe yarayan bir şampiyon. Peki minyon dalgası ittirme gücü genel hasar nasıl? Bence iyi. Eşyaların durumu nasıl? Can biçen, Navuru gayet. Hardcore bozuk değil ama hardcore zayıf durumda da değil. Okey durumda Sivir için özellikle. Yani dengeleme almasını gerektirecek kadar ben özellikle Q'suna böyle nerf gelmesini beklemiyordum açıkçası. O yüzden başlangıçtaki hasar zaten aynı kalmış ama sadece ilave saldırı gücü %15 düşmüş aynen. Bence de böyle ufak bir şey gelmesi çok daha iyi. Tekrar tekrar söylüyorum. Sivir bol bol oynayın. Durumu şu an okey. Size Elo da getirir bu arada. Ama bu nerf'e de hiç gerek yoktu bu arada. Syndra. Syndra'ya gücünü aynı tutacak birkaç <laughs> düzenleme getiriyoruz. Koridor zorbalık becerini arttırıp abi o iş geçti bak şimdi mesela bu uzun yazıyı okumayacağım da Syndra'nın koridorda zorbalık kısmı ne zaman bitti? Yetenek seti değişti. İşte o zaman bitti arkadaşlar. Bu kadar basit. Can büyüme oranı %4'ten %'e düşmüş. Zırh büyüme oranı 4,6'dan 4'e düşmüş. Evet, ne gelmiş çok merak ediyorum. Q'sunun hasarı her kademede bu arada.
5 artmış. Evet, bu az değil. Minyon dalgası ittirmesi oyun başındaki takasını tabii ki de etkileyecek ama o kadar düşündüğümüz kadar büyük değil. Onun dışında zayıflara acıma 2 saniye bekleme süresi azalmış. Canım içi. Ya daha fazla buff atarsın Q'ya ya da şampiyonu rework'ün geri alırsın. Şampiyon eskisi gibi koridorda zorbalır. <laughs> Şu an bu buff öyle değil. Syndra hala scale şampiyonu. Görüşürüz Riot. Eşyalar. Kefaretin iyileştirmesi hedefin seviyesine bağlı olarak 200-400'den 150-350'ye düşmüş. Şimdi kefaret neden ilk eşya alınacak kadar güçlendi hızlıca anlatayım. Shurelya mesela zayıf mı? Hayır. İşte kalkan veren bu support eşyası zayıf mı? Hayır. Ama olay şu. Bu eşyalar ilk eşya alınacak kadar tatmin edici, inanılmaz wow değil. Çünkü diğer rollere baktığında bazı roller mükemmel durumda olmasa dahi en azından alabilecekleri bir tık daha iyi durumda olan eşyalar var. Mesela suikastçılar yakın zamanda ne aldı? İtikatsız Hydra aldı. İtikatsız Hydra sağlık gücü bakımından dengesiz buff mı aldı? Hayır. Ama altın bakımından çok ucuzladı. Yani ya support eşyalarına adam akıllı ilk eşya alınacak kadar. Burada bütün tank supportları kastediyorum. Tank supportlar dahil, işlevsel supportlar dahil. İşte Alistar, Leona, Lulu, Janna herkes içine katıyorum. Bu supportun ilk eşya alabileceği tatmin edici bir şey yok. İnsanlar da şunu dedi. Canım kardeşim Riot, eğer sen bana tatmin edici bir support eşyası vermiyorsan ben de dünya üzerindeki en temel bir supportun görevi olan şeyi yerine getiriyorum. Benim elimdeki şampiyon <laughs> can basmasa bile, yani ben Leon oynasam bile, Nautilus oynasam bile, can basmıyorsam bile takıma can verecek okey bir eşyayı alıyorum ve canı basıyorum diyor. Yani millet mecburiyetten alıyor aslında eşyayı. Kefaret wow olduğundan dolayı değil. Anladınız mı arkadaşlar? Can takım savaşında en temel şeylerden bir tanesi. Oyun gidişatını değiştiren. Şimdi bu nerf yeterince iyi mi? Hayır. Bence değil. Kefaret hala ilk eşya alınmaya devam edilecek. Bir sonraki yamada belki kefaretin bekleme süresi konusunda oynayabilirler. Çünkü bence kefaretin %100 baskınlığı devam edecek. Peki hangi support eşyası ön plana çıkabilir? Ben şimdiden söyleyeyim. Shurelya bence daha iyi. Şimdi bunun 2 saat burada matematiğini yapmayacağım veya olayını anlatmayacağım. Ama kefaret benim o beklediğim bekleme süresinde kısmında mesela kefaretin kullanmak için bekleme süresi daha da uzarsa Shurelya bütün support eşyalarının bence önüne geçebilir. Bunu da zaten konuşacağız. Ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Kefaret nerf'ü gelirse. Uzun lafın kısası kefaret almaya devam edin ama kesinlikle ben bir daha nerf yiyeceğini düşünüyorum. Bu nerf şu an o kadar önemli değil. Dünya sonu değil. 50 nerf bu arada. Semavi muhalefet işte support eşyası gelişmiş hali artık kullanıcısı katledilmişken alan etkili yavaşlatma etkisi uygulamıyor. Yani bir bug düzeltilmiş. Rünler Dizginsiz büyü kitabı taban yenilenme bekleme süresi 4 dakikadan 4,5 dakikaya düşmüş. Azami yenilenme bekleme süresi de 1,5 dakikadan 2 dakikaya çıkmış. Yani arkadaşlar basitçe şunu söyleyeyim. Bu nerf direkt dizginsiz büyü kitabını bitirecek bir şey değil. 30 saniye böyle dünya sonu olabilecek bir şey değil ama işte ah bizim e-sporcular, ah bizim e-sporcular. Arkadaşlar bu nerf'e rağmen %100 supportları dizginsiz büyü kitabı almaya devam edin. E-sporcular almasa da onları boş verin. Çünkü önceden de zaten buna benzer bir bekleme süresine sahipti eşya. 30 saniye civarı yine azalmıştı zaten. Ah dizginsiz büyü kitabı 30 saniye ya.
Boş ver. Sen bana güven. 4,5 dakikada olsa kullanmaya devam et bu arada. Sen Albatros'a güven. Bedava Elon'un tadını çıkar dizgin. Kostümler Mystic Zilean, Mystic Karthus, Mystic Aurora. Zilean güzel gözüküyor bu arada. Bayağı güzel gözüküyor. Karthus da bayağı gözüküyor ama tam Karthus'a benzemiyor suratı. Aurora fena gözükmüyor ama Zilean ve şeyi daha çok beğendim bu arada Karthus'u. Bakalım oyun içinde. Zilean bayağı iyi gözüküyor. Karthus suratı da aynı. Çok değişik bir temaya sahip olmuş. Sanki Karthus kadın olmuş gibi garip. Ya bilmiyorum. Aurora'nın bana bütün skinleri aynı geliyor. <laughs> Ama burada en çok hangisini alın derseniz aramızda Zilean O tipi ya da main varsa ya da main demek düşünüyorsanız yüzü Zilean'ı alın derim. Ya da kadın Karthus'la alakalı böyle acaba Karthus kadın olsaydı nasıl gözükürdü bu kostüm için derseniz bunu da alabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar diyelim. Kendinize dikkat edin.